Suriye'de rejim güçleriyle çatışan gruplar ülkedeki ilerleyişini sürdürüyor. Bu gruplar Han Şeyhun ilçesini geri alarak İdlib genelinde rejim güçlerine karşı hakimiyet sağlarken rejim güçlerinin kontrolündeki Hama iline de yaklaştı. Gazze Sivil Savunma Müdürlüğü, İsrail ordusunun Gazze'nin kuzeyindeki Cibaliya'da bir evi hedef alması sonucu 40'tan fazla kişinin öldüğünü bildirdi. İsrail'in Gazze şeridinde düzenlediği saldırılarda ölen gazeteci sayısı ise 191'e yükseldi. İsrail, Gazze'deki katliamlarını yapay zeka tabanlı saldırı sistemleriyle sürdürüyor. İnsan faktörünü devre dışı bırakan sistemler, sivil, asker, kadın çocuk ayrımı yapmadan ölüm saçıyor. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği, İsrail ile Lübnan arasında ateşkese varılmasının ardından Suriye'den 15 binden fazla Lübnanlı'nın evine döndüğünü bildirdi. Ateşkesin yürürlüğe girdiği 27 Kasım'a kadar binlerce Lübnanlı ve Suriyeli Lübnan'daki bombalamalardan kaçıp Suriye'ye geçmişti. İran Sağlık Bakanlığı hava kirliliği nedeniyle ülkede her yıl yaklaşık 40 bin kişinin öldüğünü belirtti. Hava kirliliğinin özellikle çocuklarda astım ve akciğer rahatsızlıklarının görülmesine neden olduğu ifade edildi. Amerikan Başkanı Joe Biden daha önce verdiği sözün aksine vergi kaçırmaktan ve silah edinmede usulsüzlük yapmaktan suçlanan oğlu Hunter Biden'ı affetti. Amerikan Kongresi'ndeki Cumhuriyetçilerin söz konusu davayı kendi aleyhine kullanmak için her şeyi yaptıklarını ve adaletin dışına çıktıklarını savunan Biden, Hunter'la ilgili davanın artık siyasi bir intikam meselesine dönüştürüldüğünü iddia etti. Birleşmiş Milletler'in açıkladığı nüfus beklentilerine göre dünya nüfusunun 2080'lerde 2,1 milyar artışla 10,3 milyara ulaşması öngörülüyor. Rapora göre bu rakam küresel nüfus zirvesi olacak. The Lancet Tıp dergisinde yayınlanan uluslararası çalışmaya göre son 30 yılda dünyadaki diyabet oranı iki katına çıktı. Orta ve düşük gelirli birçok ülke hastaların tedaviye erişimini sağlamakta yetersiz kalıyor. Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü raporu, Türkiye'den şirketlerin küresel silah ticaretinde aldıkları payın büyüdüğünü gösterdi. Rapora göre Türkiye'den Baykar, Aselsan ve TUSAŞ ilk 100 listesinde.